Başlat.
Hı hı.
Şimdilik dosyalardan bu bilgisayar Windows'un paylaşım Scratch projemizin içindekiler burada kodlar, resimleri, sesleri, bütün kuklalar, ardından arka plan, ee, sizin yolladığınız atık oyunu hazırlama işlemi sırası, ee, Nene Hatun atık oyunu S B üç ve burada da on sekiz tane on sekiz tane Scratch.
Hepsini yüklediniz mi?
Ben bunun adını değiştirmek istiyorum. Yekta on sekiz. Şöyle. Yekta on sekiz. Son. Yetti artık. Ve giriyoruz. Oyuna giriyoruz. Umarım gene bir hata çıkmaz. Yani bu gün içinde üçüncü kez oyunu sıfırlayıp sıfırlayıpımız oldu. Başlattım. Aha geliyor. Bu cam. Cam. Tamam, hepsinden birer tane çıkana kadar şöyle oynayalım. Metal. Kağıt. Eğer plastik gelirse cam. Metal. Havlu. Bir tane kağıt. Cam. Bir tane plastik çık ya. Video çekmeye başladık. Plastik gelmiyor. Video önce ön, videodan önce de cam gelmiyordu. Ya gelmiyor neden?
Gelir cam. Şimdi ne gelmiyor?
Ha, plastik geldi.
Heh, geldi.
Plastik.
Oh! Niye o kadar hızlandı?
Tamam, kapattım. Bilerek yaptım.
Hı.
Evet, oyun oldu şu an burada. Yani şöyle göstermek gerekirse. Yani burada önce ne yaptık?
Nasıl yaptınız? Hı.
Önce şöyle yaptık. Her şeyin oyunu yüzde kırk yaptık. Burada kırk yaptık. Ve haberi aldığında bu birincisinin kodu. Bak şurada şöyle bir şey oldu. Hepsinin kodunu mesela böyle görüyoruz. Ama şöyle oldu. Yani şöyle yapmamız gerekti sabahtan beri. Ee, şimdi biz projeyi iki defa yaptık. Bak şöyle göstereyim hatta. Bak mesela bak şu Yekta biri yaptıktan sonra sıfırladık.
Üstüne Yekta ikiyi açtık. Onun üstüne yani bir tane daha Scratch açtık. Onun üstüne bizim biri koyduk. Sonra da diğer cam ikinin bak biri için birincisinin içinde camlar, diğerlerinin içinde metaller, kağıtlar, diğerinin üçüncüsünün içinde plastik falan var. Yani hepsi için neredeyse ayrı bir Scratch açtık. Yani çoğaltma gibi, Scratch çoğaltma, uygulama çoğaltma gibi yaptık.
Hı.
Kodları en son on sekizinci de birleştirdik. Sonra ardından burada e, doğruladık, her şeyi yaptık, öyle yaptık.
Bu oyun çıktı yani ortaya. Hadi bakalım.
Yani şöyle şöyle oldu.
Hadi gözün aydın. Sonu, sonunda başardın yani.
Hani nedense şöyle oldu.
Hı.
E, hep şöyle oluyordu. Bak e, dosyalara geldiğimizde özellikle bak şöyle göstereceğim. Dördüncü, beşinci, altı ve yedinci de çok sorun çıktı. Hatta bak şöyle birincisini açayım. Birincisini açalım.
Hı. Nasıl bir sorun çıktı acaba?
Hiç açmadığımız için.
Hı.
Evet. Burada şöyle gözüküyor.
Ha, bu sadece duvar için miydi?
Evet. Yani hepsi için ayrı bir şey açtık. Her şey için ayrı açmak zorunda kaldık.
He.
Şimdi ikinciyi açıyorum. Bakalım. Evet. İkincide ise ne yaptık?
Ha, puan sayı hak gelmiş.
Şöyle bunu kapatalım değişkenlerden. Tutulan sayıyı kapatalım. Tamam. Burada yaptığımız şey şuydu. Gene bak az önce dediğim gibi. Ne, Yekta bire yaptık. Buradan sahneyi ayarladık.
Evet. Sonra
Sahneyi buraya koyduk. Üstüne sahnenin kodunu yazdık. Şimdi live. Yekta üçe girelim. <laughs> Neden böyle bir ad kullandığımı bile bilmiyorum. Yani onuncudan sonra bıktım yani hiç. Yani burada da cam birin kodunu görüyoruz. Tam olmamış. Bu cam birin yani yarım yamalak, yarım yala, yamalak, yam, yarım yamalak kodu. Dördüncüde gene şöyle bakalım. Dördüncüde
plastik.
dördüncüde bütün bütün her şeyi ekledik.
Kutular herhalde.
Yani şu an plastik plastik hepsini ekledik ve ve kodu da burada yaptık.
Kutuları mı ekledin? Hmm. Boyutları da yazdın ayrı ayrı.
Hepsinin kodunu yapamadık. Sadece burada da eklemeleri yaptık. Şunda da birazcık daha geliştirmeler yaptım.
Tamam.
Şimdi sonra bakacak olursak şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum ben. Biz şöyle on sekize girelim.
Ee, burada şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Benim elimde şeyler var. Böyle geri dönüşüm kutuları. Şöyle yapabiliyoruz mesela. Bakın şuradan plastik cama geliyoruz. Buradan ee, bundan böyle kostümlerden burada yani yenilerden böyle bilgisayardan pardon buradan bilgisayardan ekleme yapabiliyoruz.
Seçebiliyorsun.
Yani bakın şurada kostüm yükle.
Evet. Siz zaten oradan ekleyip buldunuz değil mi?
Oradan biz kendi yaptıklarımızı yüklersek kendi yapacağım kendi tasarladığım e, çöp kutularını koyarsam öyle yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Şu an live aynen seni de kapatalım.
Zaten yapmışsınız ama sen kendin başka da yapabilirsin.
Live.
Gayet güzel olmuş.
Şöyle nasıl yapacağız? O eklemeyi de şöyle kolayca göstereyim. Mesela ne diyelim? Metal. Metal atık. Metal atık kutusundan giriyoruz.
Görseller. He.
Images yani görüntü.
Aslında kutuları da değiştirebilirsin. Evet, bu kutulardan da kullanabiliyorsun.
Buradan şöyle. Mesela bakın burada satış olmasının hiç fark etmez. Üstüne gelip sağ tıklıyoruz. Burada bağlantıyı gizli pencerede aç değil. Resmi farklı kaydet. Resmi farklı kaydet dedik. İndirin. Ama nereye indirdiğimize dikkat etmeliyiz. Paylaşıma giriyoruz. Buradan Scratch projesi, kukla, kukla resimleri buraya ekledik. Tamam.
Hmm.
Metali sil, boşluğu yana. Cam. Daha önceden yazmışım. Buradan da şu camı seçiyoruz. Bu arada çok rahat bir şey. Yani şurada hepsi komple gözüküyor. Ama bunda şöyle olur. Bunu koyduğumuzda bu dördünü ayrı saymaz.
Ayıramayı. Evet.
Bunu kağıtla yaparsanız hepsine geldiğinde kağıt sayar.
Evet.
Yani bu tam ekranı kaplayacağı için hiç olmaz.
Evet, ayrı ayrı yükleyeceksin.
O yüzden teker teker hepsini farklı kaydetmemiz gerek.
Kaydet, nereye kaydettin? Aynı yere mi?
Bunları kendi açtığımız yere kaydediyoruz. Camı yaptık. Metali de yaptık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Cam yaptık. Metali de yaptık. Ee, cam yaptık. Metal yaptık.
Plastik, kağıt.
Plastik. P.
Plastik.
Plas. <laughs> Ne oldu az önce?
Heh.
Ana neyse.
Yanlış tuşa tıkladım belki.
Plas.
Yekta'cığım ha.
Plastik atık kutusu.
Hı hı.
Görsellerden şöyle düz olanı seçmeye çalışın. Öyle düz olanlar, arkası beyaz olanları seçin. Farklı şeyler olanı seçmeyin. O zaman arkada da gözükür. Beyaz e, şey hiç göstermiyor. Diğerlerine göre plastik, metal kaldı. M metal atık kutusu. Bu da nerede? Bu metal yaptık mı biz?
Bir bak. Aç o sayfayı. Kaydettiğin sayfayı aç. Aşağıya tıkladığında açılıyor mu hepsi?
Kağıt yapmadık.
Hı.
Kağıt. Kağıt.
Hı.
Nedense böyle şeyler kağıt kutusu. Tamam, buradan da kağıt, yani paper yazanı. Ee, ben birazcık daha koyu olanı seçeceğim. Farklı kaydet. Buraya kaydedelim. Tamam. Şimdi buradan çıkabiliriz. Dosyalarımızdan son yetti, yani son hazırlanmışımıza giriyoruz. Biraz uzun bir video oldu.
Evet, on dakika oldu.
Ama bence değer. Bence değer.
on dakika oldu. Şimdi sen buraya
Camdan. Camı şunu şöyle tam ekran yapalım.
kutuları mı değiştireceksin?
Şuradan kostümlerine geliyoruz. Bilgisayardan ekle. Kuklalar. Geç burası. Kukla resimlerinden geliyoruz. Yüklemiş miyiz? Hayır.
Evet, yüklenmiş yukarıda. Evet, şunlar.
Pardon. Scratch burası.
Oydu aşkım, aç orayı. Görmedin. Bunlar işte.
Ha, gelmiş. Ee, biz hangisi? Cam. Cam olan hangisi? Bu cam olan. Aynen, cam olan bu. Ama bunun arkasını değiştirmemiz gerek.
Evet, ama böyle değiştirilebiliyormuş yani. Onu öğrenmiş olduk.
Böyle değiştirebiliriz. Böyle de olur, böyle de olur.
Evet.
Ama ben kendim ben kendim böylesini yapmak istiyorum.
Ama resmi nasıl yükleneceğini göstermiş oldun. Güzel bir şey. Tamam. O projeni yaparsın o zaman sonra. Burada
Bunu böyle yapıyoruz. Şimdi diğerlerini yapmaya başlayalım. Kağıt. Kağıt kostümler artı. Kağıt hangisiydi? Şuydu. Aç. Tamam.
evet. Sadece boyutlarını değiştireceksin herhalde.
Evet, bu boyutlarını biraz büyüteceğim.
Biraz küçük oldu.
Ee, yani böyle gözüküyor ya. Çok zor aslında.
Hı hı.
Metal.
Evet. Metalde sıra.
Metal.
Hı hı. E, güzel.
Gri metal. Plastik kaldı. Plastik de sarı. Değil mi?
Hı.
Evet. Aynen plastik sarı. Şimdi kod.
İlk önce boyutlar, boyutları ne kadar onların?
Büyüklüklerini yapalım.
Evet.
Eksi.
Kaçtı senin şey büyüklükte?
Bunun büyüklüğünü bir kırk yapalım.
Kodda? Normal eski ko- Aa, güzel gibi.
kırk değil. Pardon. yetmiş beş. yetmiş beş. yetmiş beş olmaz.
O da çok fazla oldu.
elli yapalım. Yo, yetmiş beş değil. elli diyelim. elli.
Hı. elli daha evet makul bence de.
elli makul.
Sanki o çok büyük oldu çünkü. Onu da düşürmen lazım ama. Hı. Heh. Onların şeyleri farklı biraz galiba. Olsun tamam.
O zaman bunu altmış yapalım. Tam olur.
Hı.
Bunu da altmış yapalım.
Hı.
Bu arada bunlar boyut ayarlaması çok zor gerçekten. Şimdi şunu elli yapsak, buraya koysak.
Tamam.
Şunun boyutunu biraz azaltalım. altmış çok oldu buna. Buna elli diyelim tekrardan.
Hı. Koy öyle aşağıya.
Şuna da, buna da elli diyelim. Evet.
Önemli olan yerlerinde olması. Bir çalıştır bakalım onların içine girecek mi?
Evet, bu neymiş? Demir. Metal.
<laughs> Cam.
Cam.
Şeyler değişince şey oldu.
Cam.
Güzel Yekta.
Kağıt. Plastik. Kart. Bu kağıt.
Neredeyse on beş dakika oluyor, yeterli mi?
Bakalım. Yani şu metal de geldi. Evet.
Resimleri de böyle aktarılabilir. Güzel.
Resimleri de böyle yapabiliriz.
Evet.
Ee, ben bunları böyle asıl bilgisayar, ben bunları böyle kendi bilgisayarıma aktarırım.
Bugün uğraştınız. Evet. Kendi bilgisayarına aktarıp şeyde oynarsınız okulda.
Evet, böyle değiştirilebilir. Evet, okulda oynarız.
Tamam.
Benimki böyleydi. Görüşürüz.
Görüşürüz.